Allah Dualar okunup, ağıtlar yakılıyor. Allah'ım onun günahlarını affeyle Sen bu güzel kardeşimizin kabirleriyle nur eyle. Lan. Bu genç yaşta ayrılan, kalp krizinden giden kardeşimizin lan. günahlarını affeyle Allah'ım. Allah. Uyanınca fena şaşırdı. Nerede Anasına, babasına, lan. arkadaşlarına sabır ver Allah'ım. Lan ben ölmedim lan. Alo. Hocam beni görmüyor musun ya? Ben, ben ölmedim ya. Allah'ın güneşine aferin. Ben lan ben kimim ya lan? Allah'ımın güneşine aferin ya Rabbim. Ben ölmedim. Yüzü, yüzü, çocuklar Allah sabır versin bak yüzün nur gibi görüyorsunuz yüzü. Hocam. Nur gibi gitti. Lan alakçayım alo. Çok temiz bir çocuk, nur gibi bak. Lan bana bak lan. Lan. Göz yaşları sel oldu. Baba'me. Ma? Buradayım ya? Bana bak, ayak ben.

bağırıyor ama kimse duymuyor. <gülüyor> <gülüyor> Şaka ben lan. lan dalga mı şey geçiyoruz <Kardeşim>. lan. <laughs> lan? Şaka yapıyoruz değil mi? Lan? <gülüyor> <gülüyor> Şaka yapıyoruz değil mi? <laughs> <Lan. gülüyor> <laughs> Şaka yapıyorsunuz değil mi? Şaka yaptığını söyle lan! Hadi lan! Hadi be! Şaka yaptığını söyle lan! Ha? Ben de gidiyorum ben de gidiyorum! Hoca <laughs> ne yapıyor ya? Allah'ım yarabbim ya! Hoca <laughs> ya? <laughs> Lan! Lan, bana bak lan! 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 Sen, lan <laughs> Tekrar, lan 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 ama kimseye kendini duyuramadı. <laughs> oğlum, oğlum ölüm üzerine fazla yatma oğlum. Lan ne yapıyorsun? Oğlum oğlum. Lan. Oğlum oğlum. Lan bak. Oğlum ölüm üzerine fazla yatma. Oğlum benim kardeşim hocam. Lan kafayı yiyeceğim. <laughs> lan şaka yapıyorum değil ha. lan. <laughs> Anam. Ölürüm ya. Ölürüm ya. Ölürüm ya. Ölürüm. Ölürüm. Şaka gibi son. Allah sen bu mahruma yapmış olduğumuz kamera şakasından dolayı kanatlık şaka şakacığı Mustafa Kadir'in sen amele Kahkahalar, gülüşmeler ve sevinç gözyaşları arasında yaşananların sadece bir şaka olduğu bizim şakazedeye söyleniyor da gerim gerim gerilen genç arkadaşımız derin bir oh çekiyor. Yahu senin ne fena bir ev arkadaşın varmış üstadım. Yaptığın şakayı unutmadı ve bak sana nasıl oyun oynadı. Sakın kızma ona. Sadece bu kadar komplike bir şakada yer aldığı için tebrik et. Hadi bakalım. Bir de kameramıza el salla. Büyük geçmiş olsun.